Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce beğen butonuna tıklamanın ve kanalıma abone olmanın benim için çok önemli olduğunu hatırlatmak isterim. İyi dinlemeler. Adım Mustafa. Benim de yaşadığım bir olay var. Sizlere bunu anlatmak istiyorum. Her şeyin olduğu yıl 2017. Ben, iki kardeşim ve benden büyük bir abim var. Aramızda 4 yaş var. İsmi İbrahim. Ben liseye başladığımda abim üniversiteye hazırlanıyordu. Gayet başarılı, zeki, tipi de yakışıklı denecek kadar iyiydi. Ben ise onun aksine tipsiz biriyim. Kendime yalan söyleyecek değilim. Abim ilk girdiği üniversite sınavında iyi not alsa da istediği bölümü tutturamadı. Bu yüzden seçim yapmak yerine ertesi sene tekrar sınava girmeye karar verdi. Bizimkiler de abimi destekledi. Durumumuz o dönemlerde iyiydi. Ben lise 2'deyken abim bir sene boşluk verdi ve üniversiteye gitmedi. Ancak onun bu hareketi hem ona hem de bana biraz sert şekilde döndü. Annem ve babam gezmeme dolaşmama izin vermez hale geldi. Tekrar sınav zamanı geldiğinde abim sınava gitti. Eve mutsuz bir şekilde döndü. Gözleri dolu doluydu. Bizimkiler ne olduğunu anlamıştı. Beni odama gönderip onunla mutfakta yarım saat kadar konuştular. Onlar konuşurken müzik dinlediğimden ne konuştular bilmiyorum. Öğrenmem uzun sürmedi. Abimle konuştum. Bana annemle babamın son kez şans verdiklerini, bu sefer de olmazsa puanın yettiği bir bölüme göndereceklerini söylemişler. Bir sene daha geçti. Ben lise 3'teyken abim tekrar sınava girdi. Ben şahidim. Tüm sene boyunca istediği bölümü kazanmak için odasından hiç çıkmadı desem yalan olmaz. Ekmek almak, alışveriş, ev işlerine yardım olsun hepsine ben koştum. Sonuç olarak istediği bölümü kazandı. Evde bayram havası vardı. Babam öğrendiği gibi en kaliteli baklavayı yapan yerden bir tepsi baklava alıp geldi. O gün bizimkilerin keyfine diyecek yoktu. Hiç unutmuyorum. Sanki eş, dost çatlasın diye telefon elinden düşmeden 3-4 saat boyunca herkesi aradı. İşte benim oğlum şu bölümü kazandı tarzında sohbet etti. Babamı ilk kez olmasa da ilk kez bize karşı böyle gururla bakarken gördüm. Bu bana da ışık oldu. Ne yapıp ne edip ben de güzel bir bölüm kazanmalıydım. Okumak için okumayacaktım. Okuduktan sonra doğrudan mesleğime başlayacak bir bölüm istiyordum. Son senemi tam anlamıyla okuluma, derslerime adadım. 2017 yılında ilk denememde istediğim bölümü kazandım. Ben de abimle aynı şehirde, aynı üniversiteye gidecektim. Ama tek üzüldüğüm nokta benim kazanma haberimi verdiğimde annem de babam da abime verdikleri tepkiyi vermediler. Sevinmediler desem abartmış olmam. Tek duyduğum iyi söz aferin oğlum oldu. Bu duruma içten içe içerlendim. Yine de istediğimi başarma sevincimin önüne geçemedi bu.
Benim okula başlayacağım zaman için derdim yoktu. Bizimkiler abime kardeşine kalırsınız dedi. Ev arama, okula nasıl giderim, fakültem nerede gibi soruları abimden öğrenebilirdim. Kayıt işlerini ben, abim, babam üçümüz gittik. Gelmişken de abimin bir senesini geçirdiği eve de geldik. Hiç hayal ettiğim gibi çıkmadı. Abim anlatıyordu. Şöyle güzel, böyle güzel ama ev şehrin kenar köşe denecek bir yerindeydi. En kötüsü de müstakil, tek katlı, ufak bir de bahçesi vardı. 5 adımda bahçe kapısına ulaşıyordum. Neden böyle önemsediğimi de açıklayayım. Lisede hiç kız arkadaşım olmadı. Tüm zamanımı derslerime ve geleceğim için harcadım. En azından üniversite okurken belki ileride eşim olacak kişiyi bulmayı ümit ediyordum. Kızlar tarafından alıcı gözüyle bakılınca doğrudan fakir diyeceği bir evdi. Abimin kaldığı ev. Mecbur. Ben de burada kalacaktım. Bizimkilere evimi beğenmedim diyeyim. Neyse, çok uzattım bu konuyu. Yaz bitip okullar başlamaya bir hafta kala bizimkiler abimle beni uğurladılar. Otobüsle süren 6-7 saatlik yolculuk ile ikindi sularında şehre vardık. Eşyamız çoktu. Abim de taksi çağırdı. Taksiyle gittik eve. 2 oda, bir salonda ev. Küçük olan odayı bana verdi. Büyük odada zaten kendi kalıyordu. İlk gece biraz hüzünlü geçti benim için. Çünkü hayatımda ilk kez evimden ayrılmıştım. Senelerce annem hazırlamıştı. Kıyafetimden yemeğime kadar. Şimdi evin temizliği bile bize aitti. Bu düşünceler içinde uyudum. Belki de çok düşünmüşümdür diyedir. Rüyamda kendimi evimde gördüm. Bir senenin acısı ve yol yorgunluğuyla öğlene kadar uyumuşum. Uyandığımda abim evde değildi. Biraz bir şeyler atıştırdım. Telefondan film izlemeye başladım. Akşam saatlerinde abim elleri dolu şekilde geldi. Poşetlerde yok yoktu. Gözüme çarpan ilk şey poşetlerin birinde alkol şişelerinin olmasıydı. O üniversiteye başlayana kadar hem kardeş hem de arkadaştık. Abim alkol içiyor olsa da haberim olması lazımdı. Çerezlerden bir tanesini elime aldım. Tam açacakken, "Mustafa, elindeki dışında diğerlerine dokunma olur mu? Yarın misafirim gelecek." "Kim gelecek abi?" "Kız arkadaşım gelecek. Hazır konusu açılmışken konuşalım. O gelince yemek vakti gel yanımıza. Ama diğer zamanlar o varken odanda dur olur mu?" "İyi abi, dururum." Aslında evde durmasam en iyisiydi. Ama el memleketindeydim. Nerede vakit geçirilir hiçbir fikrim yok ki.
Abim akşam yemeğini yaptı. Beraberce yedik. Biraz da konuştuk. Niye söylemedin kız arkadaşım var diye. Biraz hesap sorar gibi oldum. Yemekten sonra ben de bulaşıkları yıkadım. Son kez odama gitmeden abim bana yarın erken kalkalım da evi temizleyelim dedi. Tamam deyip odama geçtim. Kulağıma kulaklığımı taktım. En sevdiğim playlistim ile uyudum. Sabah da alarmla uyandım. Abimin alarmı da çalıyordu. Odasına gittim, uyandırdım. Beraberce çıktık evden. Etrafı tanımam için fırın şurada, market şurada göstererek pastaneye gittik. 3 tane simit aldık. Döndük eve. Ben çay demlerken abim de ufaktan temizliğe başladı. Çay demlenirken abime katıldım. Salonu süpürdük. Eşyaların tozunu aldık. Resmen annemin evde yaptığı işleri yapıyorduk. Abimse hiç kız arkadaşı hakkında konuşmuyordu. Sanki yiyeceğim. Tabii anlatmamasının nedeni var. Çay hazır olunca işi gücü bıraktık. Aç olan karnımızı doyurduk. Ardından hiç vakit kaybetmeden temizliğe devam ettik. Evde yastığını bile düzeltmeye üşenen abim burada sanki maaşlı temizlik görevlisi gibi çalışıyordu. Öğleden sonra saat 2 gibi temizliği bitirdik. Benim odam hariç her yeri bal dök yala yaptık. Sonrasında yorgunluktan biraz dinlenmek için uzandım. Fark etmeden de uyuyakaldım. Kapı açılma sesiyle de uyandım. Abimin kız arkadaşı gelmişti. Sesleri geliyordu. Onlar ne yapacak diye beklemeye başladım. Umduğum şey onların doğrudan abimin odasına gitmesiydi. Çünkü tuvaletim gelmişti. Birkaç dakika içinde abimin odasına geçtiler. Ben de hızla gidip ihtiyacımı giderdim. Odama döndüm. Sertçe kapıyı kapattım. Odama döndüğümü anlasınlar diye. Ben odama geçtikten yarım saat sonra abimin kapısı açıldı. Gülme sesleri geldi. Ardından mutfağa gittiler. Yemek yapmaya başladılar. Acıkmıştım. Biraz da utanıyordum. Ne kadar geç olsa da abimin kız arkadaşıyla karşılaşacaktık. Ne denir, ne konuşulur, hiçbir fikrim yoktu. Ben telefonda kulaklığım takılı şekilde takılırken kapım çaldı. Gelen abimdi. Mustafa, kaç kere seslendi kardeşim. Gel hadi, yemek hazır. Sonunda o an geliyordu. Odadan çıktım. Yemek masasını salona kurmuşlar. İlk dikkatimi çeken şey kızın kıyafetleri. Sonra da makyajı oldu. Abim böylesini nereden bulmuş? Simsiyah giyimli, piercingli, değişik bir kızdı. Hiç hayal ettiğim gibi birisi çıkmadı. Ben şaşkın ve utangaç şekilde yanlarına otururken bir de kızın konuşması komiğime gitti. Böyle ağzını yaya yaya konuşuyordu. Yemeğini yerken sürekli bana sorular sorup durdu.
Rahatsız olma noktasına geldiğimde doydum diyerek odama gittim. Telefonumda biraz vakit geçirdim. Sonrasında seslerinden abimin odasına gittiklerini anladım. Biraz sonra da gülme, konuşma sesleri gelmeye başladı. Ben de duymamam gereken bir şey olursa diye sessizce dışarıya çıkmak için odamdan çıktım. Kulaklığımı da taktım. Kapının önüne çömelerek oturdum. 4 ya da 5 tane müzik dinledim. Biraz gökyüzüne baktım. Sıkılıyordum. Bir yandan da abime söylemek için kendimce bir şeyler düşünüyordum. Açıkçası ev küçük. Misafir, özellikle de karşı cinsten bir misafirin gelmesi için pek uygun değildi. Abimin bu yanını hiç bilmediğimi de görmüş oldum. Ben böyle düşünürken havada bir karartı belirdi. Sonrasında yaklaştı. Bizim bahçe duvarına kondu. Bu bir baykuştu. Ama çok garipti. Kuş acaba beni görüyor mu diye korkmuyor mu desem, hayır. Baykuşlar gece en iyi gören hayvandır. Kondu ve bana bakmaya başladı. Kış falan desem de bir türlü uçmuyor. Doğrudan bana bakıyordu. Allah Allah. Akşam akşam neydi bu hayvanın derdi de bana kilitlenmiş şekilde bakıyordu. 5 dakika kadar öylece bakıştık. Sanki gitmek istiyorum da bu hayvan beni engelliyor gibiydi. Böyle devam ederken birden korkmama sebep olan olaylar zinciri meydana geldi. 1, 2, 3 derken 7-8 tane daha baykuş geldi. Bu sefer hepsinin gözleri ateş gibi parlıyordu. Şöyle net tarif edeyim. Çakmak ateşi yanar ya, tam olarak o şekilde gözlerin içinde ateş görüyordum. Üstelik korkuyordum. Eve, güvenli bölgeme girmek istiyordum. Çömeldiğim yerde hareket de edemiyordum. Nereden baksanız yarım saatten fazla da bu şekilde durdum. Artık dizlerim yanmaya başladı. O an aklıma dua okumak da gelmedi. Beynim donmuş gibi sadece onlara bakıp korkudan titriyordum. Anlam da veremiyorum. Niye bu hayvanlar buraya geldi? O kuşların her biri diğerinin aynısı. Aynı boy, aynı duruş. Acayip bir görüntü. Kuşlar bir bir uçmaya başlayınca kendime gelebildim. Bana bir saat gibi gelen süre aslında 3 saatmiş. Ayağa kalkarken baldırlarım yanıyordu. Duvarlara tutunarak zor da olsa odama gittim. Giderken abimin odasının kapı altından mum ışığı gibi bir ışık geldiğini gördüm. O anki korkuyla ne onun hangi amaca hizmet edebileceğini düşündüm ne de bu durumun abimle kız arkadaşı yüzünden olabileceği hakkında aklımın ucundan bir şey geçmedi.
Olayın şokuyla yatağıma yattım. İnternete hemen yazdım. Baykuşlar nedir? Neden insanlara gelir tarzında. Ama hiçbir yerde yazmıyordu. Baykuşlar insana yaklaşır, korkmaz diye. Aksine toplu olarak gezmez, şehirlerde yaşamayı da sevmezlermiş. Gece saat 3'e yakın uyudum. Rüyamda garip garip şeyler gördüm. Uyandığımda ne gördüğümü de hatırlamıyordum. Tek bildiğim gündüz gözüyle bile korktuğumdu. Uyandıktan sonra kendime gelmek için uzun vakit yüzümü yıkadım. Abimlerden ses de gelmiyordu. Mutfağa gittiğimde anladım ki kahvaltı yapmışlar. Ama evdeler mi belli değildi. Belki de gitmişlerdir diye ayakkabılarını kontrol ettim. Haklı olduğumu anladım. Herhalde kahvaltı yapıp gitmişler. Ben de çay demledim. Kahvaltımı yaptım. Merak işte. İnsanı içten içe bitiriyor. Akşamı düşününce insanın aklına bin türlü şey geliyor. Bir karar verdim. Sadece kapıdan abimin odasına bakacaktım. Yine de ne olur ne olmaz diye kapıyı çalmayı ihmal etmedim. Birkaç kere sert şekilde çaldım. Ses soluk yoktu. Kapıyı yavaşça açtım. Abimin yatağının ucu gözüktü. Gerçekten de oda boştu. Kapıyı gönül rahatlığıyla açtım. Açtığım için iyi mi yaptım, kötü mü yaptım diye düşünmeme sebep olan bir görüntüyle karşılaştım. Yerde gelişigüzel duran bildiğimiz A4 kağıtları vardı. Kağıtların üstünde yazılar ve şekiller olduğu bariz şekilde görünüyordu. Bir yanım git bak, bir yanım uzak dur diyordu. Dayanamadım. Gidip baktım. Kağıtlarda Türkçe ve anlamadığım bir dilde yazılar vardı. Resimleri de görüp yazıları okuyunca her şey yerli yerine oturdu. Abim için emin değilim ama kız şeytana tapıyordu. Efendimiz falan diye bir sürü dua gibi yazılar vardı. O an ağlayasım geldi. Yoksa bu kız abimi kandırdı da beraber şeytana mı tapıyorlardı? İlk fırsatta bu konuyu abimle konuşmak istiyordum. Dahası da var. Bunları gördükten sonra duracak değildim. Odayı aramaya başladım. Evet, sonunda bir şeyler daha buldum. Küçük küçük kemikler ve bir tane de kitap. Kitabın içini açtım. Anladığım bir dil değildi. Resmini çekip yerine koydum. Her şeyi de olduğu gibi bırakmaya çalışarak odayı kapattım. Odama geçtim. Evde dururken sanki duvarlar üstüme geliyordu. Daralıyor. İçim içimi yiyordu. Evden çıkmaya karar verdim. Bir parka gidip oturdum.
Canımın sıkıntısından tırnaklarımı yiyordum. Kafamdaki ses abimi ara hesap sor diyordu. Bir yanımda yüz yüze konuşmak daha iyi olur diyordu. Çünkü öbür türlü gerçekten abim bu kız gibi ise aileme haber verecektim. Okuldan mı alırlar, evlatlıktan mı reddederler orasını bilmem. Eğer durum gerçekten böyle ise abimle de yaşamak istemiyordum. Ben o yaşıma kadar sigara içmiş değildim. Parkta benim gibi tek oturan genç bir arkadaş vardı. Sigara içiyordu. Utana sıkıla yanına gittim. Bir tane sigara istedim. O da beni kırmayıp verdi. Artık görüntüm ne kadar dikkat çekiyorsa arkadaş sordu. Kardeşim neyin var? Beni yanlış anlama ama betim benzin atmış. Sigarayı yaktım. Öksüre öksüre yok bir şey tarzında konuştum. O da bana, kardeş sen sigara da içmiyorsun. Belli, bir derdim var. Kız, gönül işleri mi yoksa? Ben de bir noktada dayanamadım. Konuyu üstü kapalı anlattım. Abim olarak anlatmadım ama ev arkadaşı diye anlattım. Net bir şey diyemedi. İki sövdü saydı. İmkanın varsa oralardan uzak dur dedi. Teşekkür ettim. Kendi yerime geçip oturdum. Bir süre oturdum. Baktım sinir ve düşünceden kendimi yiyip bitiriyorum. Bir noktada kendime dur dedim. Bu iş böyle olmaz. Eve döndüm. Hatta biraz zor buldum evi. İnsanda akıl kalmıyor çünkü. Eve döndüğümde abim ve kız arkadaşı hala evde değildi. Odama geçip beklemeye başladım. Can sıkıntısından akşama kadar yemek yiyemedim. Akşam olunca kapının açılması sesiyle yüreğime biraz daha sıkıntı bindi. Ne olacaksa olsun diyerek odamdan çıktım. Baktığımda abim yalnız başına gelmişti. Ne o Mustafa? Beni mi bekliyordun? Abi, hiç şaka kaldıracak değilim. Kız arkadaşın nerede? Evinde. Ben de eşyalarımı alıp yanına gideceğim. Hadi iyisin. Yalnız kalacaksın. Zaten canım sıkılıyor, korkuyorum. Bir de böyle demesi iyice endişelendirdi beni. Abi konuşmamız lazım. Peşin bir yargıda bulunmayacağım. Gel bir 10 dakika konuşalım. Onun önünden odasına gittim. O da peşimden geldi. Bunlar ne abi? İşi gücü bıraktın da şeytana mı tapıyorsun artık? Kardeşim bir sakin ol. Göründüğü gibi değil. Sözünü kestim. Yahu abi, göründüğü gibisine de değiline de başlattırma şimdi. 2 dakikam var. Eğer düzgünce anlatmazsan annemle babama anlatırım. Ben böyle deyince abim panik oldu. Mustafa kardeşim bir sakin ol önce. Tamam anlatacağım. Bak kardeşim, bu kızla geçen dönem tanıştım. Çok güzel kız. Ciddi de düşünmüyorum. Biraz takılacağım. Sonra o yoluna, ben yoluma. İster şeytana tapsın, ister Buda'ya. Öyle ara sıra ritüel yapıyor. Anlatması zor. Bir de çok uzun sebebi var. Sen bizimkilere söyleme. Bundan sonra buraya getirmem onu.
Ulan abi, bak özrün kabahatinden büyük. Dün neler yaşadım haberin var mı senin? Benim sana diyeceğim tek şey bir daha buraya gelmesin. Eğer bir tane daha onun yüzünden bir şey yaşarsam sen de gelme. Git nerede kalıyorsan kal. Yoksa bizimkilere derim, onlar baksın çaresine. Biraz daha tartışmalı konuştuk. Abim kız arkadaşının eşyalarını, kendi eşofmanlarını falan aldı. Kapıyı çarptı gitti. Can sıkıntısından YouTube'dan komik videolar izlemeye başladım ben de. Biraz da olsa içimdeki sıkıntı geçiyordu. Saat 12'ye doğru uykum geldi. Yatmak için yatağıma uzandım. Kulağıma fısıltı gibi bir şey geldi. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Elimden geldiğince tarif edeceğim. Ses ne içeriden ne dışarıdan geliyordu. Neredeyse emin değildim duyup duymadığıma karşı. Başıma bir iş gelecek korkusuyla yataktan kalktım, ışığı yaktım. Yatağımın altına kadar evin her yerine baktım. Evden dışarı çıkıp çıkmama konusunda emin değildim. Uzun süren düşünce karmaşasından sonra dışarıya çıktım. Keşke çıkmasaydım. Her yerde toz bulutu gibi karanlık sisler vardı. O an nasıl olduysa bir anda kilitli olan zihnim dua etmeyi akıl etti. Ne kadar dua biliyorsam hepsini okudum. O dumanlar gökyüzüne kalktı, bir yöne doğru gitti. Bir ışımla eve geri girdim. Kulağıma telefon sesi geldi. Telefona koştum. Arayanın abim olduğunu umarak. Ama arayan annemdi. Sesi biraz endişeliydi. Onu korkutmak istemiyordum. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Annem şöyle dedi. Oğlum nasılsın, iyi misin? Abin evde mi? Rüyamda seni gördüm. Etrafında bir şeyler gördüm, dedi bana. Uzun uzun konuştu. Ben de mecbur kaldım. Her şeyi anlattım. Ertesi gün annemle babam evimize geldi. Gerisi aile içi konuşmalar. Kız gerçekten de şeytanı kurtarıcı gibi görüyormuş. Onun da günahını almayalım. Onu da Allah'a havale ediyorum. Sonrasında ne olur ne olmaz diye birkaç hocaya gittik. Bende bir sorun yoktu. Abime de nasihatlarda bulundular. Dostlarım merhabalar. Eğer sizlerin de bir hikayesi varsa bana video açıklamasında bulunan, ayrıca yorumlara sabitlediğim iletişim adreslerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Ve her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız. Allah'a ısmarladık.